Yeniden herkese merhabalar arkadaşlar. Asuman'ın mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlere yapılışı çok kolay ve çok lezzetli bir tatlı tarifiyle geldim. Tarifimi nasıl hazırlamışım? Hadi beraber izleyelim. Öncelikle tatlımın şerbetini hazırlamakla başlıyorum. 3 su bardağı toz şekeri tenceremin içine alıyorum. Üzerine 3 su bardağı suyu ilave ediyorum. İnce bir dilim limonun suyunu sıkıyorum ve limonun kendisini kabuğuyla beraber içine atıyorum. Kaynamaya başlayınca dakika tutuyorum. Ocağımın orta gözünde altı açık bir şekilde tam 15 dakika kaynatıp ocağın altını kapatıp soğumaya bırakıyorum. Şerbetimizi önceden hazırlayalım ki şerbetimiz soğusun. Daha sonra tatlımız sıcak, şerbetimiz soğuk bir şekilde dökeceğiz. Ve tatlımın hamurunu hazırlamaya başlıyorum. 125 gram oda ısısında iyice yumuşattım. Tereyağını yoğurma kabımın içine alıyorum. Üzerine bir adet yumurtanın akını ilave ediyorum. Sarısını üzerine sürmek için kenarda bırakıyorum. Bir çay bardağı pudra şekeri ekliyorum. Çay bardağı ölçüm arkadaşlar çok büyük de değil, çok küçük de değil. Orta boy çay bardağı kullandım. Bir çay bardağı irmiği ilave ediyorum ve bir çay bardağı ince çekilmiş cevizi ilave ediyorum. Fındık varsa fındık da kullanabilirsiniz. Tarifin orijinalinde fındık vardı. Evde fındık olmadığı için ben ceviz kullandım. Evde hangi malzemeniz varsa onu kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bir paket kabartma tozu ve bir paket vanilyamı ekleyip bu malzememi güzelce karıştırıyorum. Elimi kesmiştim. Elim bantlı olduğu için mutfak şefiyle yoğuruyorum arkadaşlar. Çok kolay ve çabucak yoğrulan bir hamur. Fakat elim bantlı olduğu için ben bugün mutfak şefiyle hazırladım. Malzememi güzelce karıştırdım ve şimdi bir su bardağı unumu ekliyorum. İkinci su bardağını azar azar kontrollü bir şekilde ekliyorum. Unu eklerken 1,5 su bardağını ekleyip güzelce yoğurun. Kıvamına göre tekrar un eklemesi yapabilirsiniz. Yumurtanızın büyüklüğüne göre, margarinin ya da tereyağının yumuşaklığına göre de değişebilir arkadaşlar. Un eklerken kıvamına dikkat edip azar azar kontrollü bir şekilde unumuzu ekleyelim. Ve hamuruma bakıyorum. Hamurum biraz daha yumuşak. Kalan unumu da ekliyorum. Toplamda 2 su bardağı un ekledim. Su bardağı ölçüm 200 milimlik.
Hamurumu güzelce yoğurdum. Şöyle bir kıvamına bakıyorum. Kıvamı tam istediğim kıvamda şu anda. Gayet güzel bir şekilde toparlanıyor. Çok aşırı yumuşak da değil, sert de değil. Şimdi hamurumu alıp şeklini vereceğim tatlımın. Hamuru masanın üzerine alıyorum ve şöyle elimle bir toparlayıp iki parçaya bölüyorum. Hamuru elimle şöyle hafif bastırarak uzatıyorum. Üzerine biraz bastırıp hamurumu genişletiyorum. Burada istediğiniz şekli verebilirsiniz. Ben bardakla ay şeklinde kesiyorum. 10 dakikada hazırlayıp fırına atabileceğiniz çok kolay bir tarif arkadaşlar. Önümüz Ramazan. Ramazan'da çabucak hazırlayıp iftara afiyetle tüketeceğiniz çok lezzetli ve çok pratik bir tarif. Hamurumuzu çok inceltmiyoruz arkadaşlar. Birazcık kalın bırakıyorum. Çok inceltirseniz hamurunuz kurur. Ve yağladım, tepsiye diziyorum. Bu arada fırınımı 200 derecede alt üst ayarda ısıttım. Fırının orta gözünün bir alt kısmında pişirdim. Altına dikkat edelim. Üzerine göre altı biraz daha geç kızarıyor. İkinci parçayı da aynı şekilde elimle uzatıp rulo yapıyorum ve üzerine hafif hafif bastırıyorum. Dediğim gibi çok fazla inceltmeyelim. Benim kullandığım malzemelerle tam bir tepsi tatlı oldu. Hamurumuzun kıvamı gayet güzel. Çok çabuk şekil alan yumuşacık bir hamur.
Ve son parçayı da elimle yuvarlayıp bardakla böyle şekil verip tepsinin ortasına yerleştiriyorum. Üzerine yumurta sarısını sürüp alt üst ayarda 200 derecede ısıttım. Fırına gönderiyorum. Fırında 25 dakikada tatlım nar gibi kızardı. Her fırının pişme süresi farklıdır arkadaşlar. Altı üstü güzelce pişince fırından alalım. Tatlımı fırından çıkarttım ve 1 dakika kadar ilk sıcağı gitmesi için beklettim. 1 dakika sonra soğuk şerbetimi tatlının her tarafına gelecek şekilde döküyorum. Fazla bekletmeyin ki şerbetini güzelce çeksin. Çok soğutursanız şerbetini tam çekmez. Şerbetini döktükten sonra tepsimin üzerini kapatıyorum ve arada yarım saat geçtikten sonra kaşıkla şerbetten alıp tekrar tatlının üzerine döktüm ben. Bu şekilde 1 saat ya da 2 saat beklettikten sonra tatlınızı tüketebilirsiniz. Gayet güzel bir şekilde şerbetini çekiyor. Üzerine süsledim ve şimdi servis tabağına alıp şöyle bir size göstereyim kıvamında. Şerbetini gayet güzel bir şekilde çekmiş, yumuşacık ve ağızda dağılan çok lezzetli bir tarif. Deneyecek arkadaşlarıma afiyet olsun diyorum. Bir dahaki tarifte görüşmek üzere. Sağlıklı, huzurlu, mutlu günleriniz olsun. Hoşça kalın.